Bugün size anlatacaklarım, daha önce kimsenin size bu kadar açık söylemediği bilgiler olacak. Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes, hayatında fark yaratacak 3 önemli gerçeği öğrenecek. Birincisi, yediğiniz gıdaların yalnızca sağlığınızı değil, doğrudan davranışlarınızı şekillendirdiğini göreceksiniz. İkincisi, yaşamın aslında bir makine dişlisi gibi kusursuz şekilde birbirine bağlı olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncüsü ise, beynimizdeki amigdalanın, fiziksel bir yaralanmada hissettiğimiz acıyla aynı yoğunlukta duygusal acı ürettiğinin bilimsel kanıtlarını öğreneceksiniz. Kendinize değer katmanın yalnızca okul sıralarında öğrenilecek bir şey olmadığını, hayatın bizzat kendisinin en büyük öğretmen olduğunu hatırlatacağım. Bir üniversitenin laboratuvar sonuçlarından örneklerle bu bilgilerin bilimsel temelini göstereceğim. Evrene verdiğiniz her tepkinin aslında kendi yaşam biçiminizin bir yansıması olduğunu anlayacaksınız. Bedenimizde göremediğimiz ama varlığı kanıtlanmış olan elektromanyetik dalgaların düşündüğümüzden çok daha fazla şekilde kaderimizi etkilediğini konuşacağız. Ve tüm bunları kaotik ve yapaylıkla dolu bu çağda hiç kimsenin yapmadığı kadar kapsamlı bir araştırmayla derledik. Tüm bilgi birikimimizi, ansiklopedi değerindeki verilerimizi sizlere sunmak için çalıştık. Bu yüzden bu içerik size bir şey kattıysa, bir beğeniyle hem beni hem de bu çalışmada emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımı ödüllendirmeniz bizi mutlu eder. İyi seyirler. Sabah kahvaltısında tabağınıza koyduğunuz o bir dilim beyaz ekmek, düşündüğünüzden çok daha fazlasını yapar. Sadece midenizi değil, beyninizi ve tüm gününüzü etkileyen bir süreci başlatır. Beyaz ekmek yüksek glisemik indeksli olduğu için kan şekerinizi çok hızlı yükseltir. Bu yükseliş kısa süreli bir enerji hissi verse de ardından gelen hızlı düşüş beyin üzerinde bir sislenme etkisi yaratır. Sanki odanın ışığı birden kısılır, düşünceleriniz bulanıklaşır, karar verme yetiniz yavaşlar. Bu dalgalanma davranışlarınızı da değiştirir. Sabırsızlık artar, odak süresi kısalır ve en ufak bir tahrik karşısında duygusal tepkileriniz sertleşir. Şeker de bu etkiyi daha da yoğunlaştırır. Rafine şeker, beyindeki ödül merkezini hızla tetikler ve kısa süreli bir keyif verir. Ancak bu keyif, bağımlılığa benzeyen bir yeniden isteme döngüsünü başlatır. Karbonhidrat ve şekerin birlikte tüketilmesi, beynin karar alma mekanizmalarını bozarak daha dürtüsel, kontrolsüz tepkilere zemin hazırlar. Bu yalnızca fizyolojik bir etki değil, ilişkilerden iş hayatına kadar uzanan bir davranış zinciridir. Cambridge Üniversitesi'nin nörobilim araştırmaları, bu dalgalanmaların hafıza performansını düşürdüğünü ve stres altındaki karar kalitesini zayıflattığını ortaya koyuyor.
Yani sabah ekmek ve şekerle başlayan bir gün, beyninizi günün daha ilk saatlerinden itibaren kontrolsüz bir iniş çıkışa sürüklüyor. Her günün kalitesini belirleyen sabahın nasıl başladığıdır. Sabahları düzenli, dengeli ve besin değeri yüksek gıdalarla başlamadıkça, günün geri kalanında verim, odak ve duygusal denge beklemek hayal olur. Çünkü sabah beyninize verdiğiniz ilk mesaj, günün geri kalanındaki davranış biçiminizin temelini atar. Bir dilim beyaz ekmek, masum gibi görünen bir tabak reçel ya da bir bardak şekerli çay. Hepsi gününüzün gidişatını fark etmeden elinizden alabilir. Soru şu: sabahınızı güçlendirecek seçimler mi yapacaksınız? Yoksa sabahın ilk saatlerinde geleceğinizi zayıflatan bir döngüye mi adım atacaksınız? Ekmeksiz nasıl doyayım? Bu cümleyi hayatında en az bir kez söylemiş ya da duymuşsundur. Çünkü çoğumuz sofrada ekmek olmadan bir öğünün eksik olacağına inanarak büyüdük. Ama durup bir düşün. Doğduğunda ekmeği tanıyor muydun? Hayır, sana ekmeği tanıttılar. Yavaş yavaş farkında olmadan onun sofranın değişmez bir parçası olduğu fikrini zihnine yerleştirdiler. Bir süre sonra bu alışkanlık sanki doğuştan gelen bir ihtiyaçmış gibi algılanmaya başladı. Oysa dünyanın pek çok yerinde insanlar ekmek yemeden, hatta hayatlarında hiç tatmadan yaşıyor. Ve sadece yaşıyorlar değil, sağlıklı, enerjik, dengeli bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar. Bu bize şunu gösteriyor: ekmek, biyolojik bir zorunluluk değil, kültürel bir seçim. Alışkanlıklarımız çoğu zaman ihtiyaç zannettiğimiz zincirlerdir. Beyin, düzenli olarak aldığı her gıdayı olmazsa aç kalırım sinyaliyle eşleştirebilir. Ekmek de bu zincirlerden biridir. Ancak bu zinciri kırmak yalnızca fiziksel sağlığı değil, zihinsel berraklığı da geri kazandırır. Ekmek tüketimi, yüksek glisemik indeksi nedeniyle kan şekerini hızla yükseltir ve ardından sert bir düşüşe neden olur. Bu iniş çıkış, beynin karar alma mekanizmalarını bulanıklaştırır, odak süresini kısaltır ve gün boyu daha fazla karbonhidrat istemenize yol açar. Şeker de bu dalgalanmanın en güçlü tetikleyicisidir. Rafine şeker, beynin ödül merkezini hızla uyarır, kısa süreli bir keyif verir fakat hemen ardından yeni bir istek dalgası başlatır. Böylece hem ruh haliniz hem de davranış biçiminiz kontrolünüzden uzaklaşır. Buraları düzeltmeden, yani ekmek ve şeker tüketim alışkanlıklarını değiştirmeden, yaşamın size unutulmaz olmayı, insanların saygısını kazanmayı, kusursuz iletişim kurmayı vaat etmesini bekleyemezsiniz. Öncelikle baştan aşağı değişmek istiyorsanız, işe tam da buradan başlamalısınız. En basitinden, sizin bu tutumunuz bile çevrenizde nasıl yaptı dedirtecek. Kararlılığınız, dirayetiniz ve öz kontrolünüz, başkalarının gözünde sizi farklı bir konuma taşıyacak. Ve emin olun, bu tip değişiklikler bir tütün bağımlılığı gibi değildir. Nikotin gibi uzun süren yoksunluk sancıları yaşatmaz. Doğru adımlarla ekmek ve şekeri bırakmak düşündüğünüzden çok daha kolaydır.
Vücudunuz kısa sürede bu yeni düzene uyum sağlar ve siz fark edilir derecede daha berrak, daha enerjik ve daha kararlı birine dönüşürsünüz. Hayat dışarıdan bakıldığında karmaşık gibi görünse de aslında kusursuz bir düzenin içinde işler. Tıpkı bir saat mekanizmasındaki dişliler gibi. Her parça diğerini harekete geçirir. Bir dişli aksarsa tüm mekanizma yavaşlar, dengesini kaybeder, hatta durur. İnsanın yaşamı da böyledir. Uykudan beslenmeye, iletişimden karar alma biçimine kadar her şey görünmez iplerle birbirine bağlıdır. Sabahki tek bir seçim, günün geri kalanında atacağınız adımları şekillendirir. Küçük bir ihmal zincirleme şekilde diğer alanlara da yayılır. Bu yüzden yaşamını değiştirmek isteyen biri, yalnızca tek bir alanı değil, bütün sistemi düşünmelidir. Bu noktada beynimizin derinliklerinde yer alan amigdala devreye girer. Amigdala, duygusal tepkilerin merkezidir. Bilimsel araştırmalar amigdalanın fiziksel acı ile duygusal acıyı neredeyse aynı şekilde algıladığını gösteriyor. Yani eliniz yandığında hissettiğiniz acı ile en yakın arkadaşınızın söylediği incitici bir sözün yarattığı acı beyninizin aynı bölgesinde işlenir. Oxford Üniversitesi'nde yürütülen bir çalışmada bu durum açıkça gözlemlenmiştir. Deneklere hem fiziksel acı veren hem de duygusal olarak inciten deneyimler yaşatılmış ve beyin taramaları yapılmıştır. Sonuçta aynı sinir ağlarının her iki durumda da aktif hale geldiği görülmüştür. Bu da beynin gerçek bir yara ile duygusal yarayı ayırt etmediğini ve ikisine de aynı alarmı verdiğini kanıtlar. Bu yüzden yaşamınızdaki dişlilerden biri bozulduğunda yalnızca ruh haliniz değil, fiziksel sağlığınız da etkilenir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir başka araştırma, duygusal acının uzun süreli olması halinde bağışıklık sisteminin zayıfladığını ve kronik ağrıların artabildiğini ortaya koymuştur. Yani hayatın herhangi bir alanındaki dengesizlik, sinir sisteminizden bağışıklık sisteminize kadar uzanan zincirleme bir etki yaratır. Bu nedenle yaşamın dişlilerini fark edip onları bilinçli şekilde düzenlemek yalnızca huzuru değil, fiziksel sağlığı da korumanın anahtarıdır. Amigdalanın bu güçlü etkisini anlamak bize şunu gösterir. Hayatın hiçbir alanında yalnızca küçük bir sorun diye bir şey yoktur. Her parça bütünü etkiler. Ekmek ve şeker başlığını kapattık. Şimdi bu değişimin beyindeki elektriksel ritimler ve yaşadığın çevreyle kurduğun etkileşim üzerindeki etkisini net bir çerçevede konuşalım. Beyin durağan değildir. Her an elektriksel salınımlar üretir. Bu salınımlar dalga olarak ölçülür. Dikkat ve karar anlarında beta ağırlığı artar. Sakin uyanıklıkta alfa dengesi öne çıkar. Öğrenme ve içe yönelimde teta belirginleşir.
Derin uykuda delta baskındır. Hızlı bütünleştirme anlarında gamma devreye girer. Bu bantların birbiriyle uyumu ne kadar düzenliyse odak, hafıza ve duygusal denge o kadar istikrarlı olur. Sabah yüksek glisemik yükle başlamak bu uyumu bozar. Beyaz ekmek ve şeker kan şekerini hızla yükseltir, sonra sert biçimde düşürür. Bu iniş çıkış sinyale parazit gibi biner. Birkaç saat içinde dalga düzeni dağılır, kafa sislenmesi artar, dürtüsel tepkiler yükselir. Dikkat pencereniz daralır. Ekmek ve şekeri azalttığınızda dalgalar yeniden senkron tutmaya başlar. Sinyal gürültü oranı yükselir. Gün içi kararların sakinleşir ve daha tutarlı hale gelir. Bu tablo yalnızca tabaktaki seçimlerle belirlenmez. Çevre sinyalleri de dalga düzenini etkiler. Sabah doğal gün ışığı göz retinasına ulaşınca iç saat devreleri devreye girer. Kortikal uyanıklık artar. Akşam geç ekran ışığı bu döngüyü karıştırır. Yüksek ve keskin sesler tetikte kalma devrelerini sürekli uyarır. Düzenli ve yavaş ritimler ise nefes ve kalp atımıyla birlikte alfanın dengelenmesine yardım eder. Kısaca ışık, ses, nefes ve hareket dalga kalitesini belirler. Bu alan dünyadaki birçok laboratuvarda yıllardır çalışılıyor. Oxford gibi nörobilim merkezleri EEG ile farklı görevlerde bantların nasıl değiştiğini gösterdi. Stanford gibi kurumlar uzun süreli duygusal yüklenmenin bağışıklık ve ağrı algısına uzanan etkilerini ortaya koydu. Ülkemizde Hacettepe ve Bilkent gibi üniversitelerde EEG ve bilişsel performans araştırmaları yürütülüyor. Ortak sonuç açıktır. Beden ritimleri, beyin dalgaları ve davranış kalıpları bir bütünün parçalarıdır. Evren ifadesini bu bağlamda somutlayalım. Evren derken yaşadığın fiziksel ve sosyal alanı kastediyoruz. Işık düzeni, gürültü, hareket yoğunluğu ve ilişkilerdeki duygusal iklim sürekli olarak sinir sistemine veri gönderir. Senin ürettiğin dalga desenleri de karşı tarafa mikro sinyaller olarak yansır. Yüz ifadesi, ses tonu, duruş ve nefes ritmi karşındaki kişide yankı oluşturur. Böylece iki yönlü bir etkileşim doğar. İçteki düzen dışa, dıştaki düzen içe akar. Pratik çerçeve nettir. Sabahı nasıl kurarsan günün dalga düzenini öyle belirlersin. Doğal ışık al, kısa bir yürüyüş yap. Şekersiz ve düşük glisemik ağırlıklı bir tabağı tercih et. Nefesi burundan ve düzenli tut. Gün içinde yoğun ekran ışığını aralara böl. Akşam saatlerinde ritmi sakinleştir. Bu basit seçimler dalga uyumunu güçlendirir. Odak uzar, duygu düzeni sağlamlaşır. Tepkiler yerini seçilmiş cevaplara bırakır. Hayatında gerçek bir değişim yaratmak istiyorsun da, bunu yalnızca bir diploma ile başarabileceğini mi düşünüyorsun? Öğrenme dört duvarla mı sınırlıdır, yoksa her gün attığın küçük adımların toplamı mı seni dönüştürür? Önceki bölümlerde tabağındaki seçimlerin ve çevrenin beyin dalgalarını nasıl etkilediğini gördün. Şimdi bu temeli davranış öğrenmesine bağlayalım. Sabahı düzenli kurduğunda, yani ışığı doğru aldığında, şekeri kıstığında, nefesi düzenlediğinde beynin berrak çalışır.
Böyle bir zemin yeni beceriyi hızlı kaydeder. Bu yüzden kendine değer katmak önce günlük ritmi düzene sokmakla başlar. Okulda öğrenilen kuram kıymetlidir, fakat kalıcı beceri sahada inşa edilir. İletişim toplantı odasında değil, market kuyruğunda denenir. Sabrın eve geç kalan bir takside ölçülür. Göz teması ve ses tonu kalabalık bir otobüste prova edilebilir. Her günün içinde mikro sahneler vardır. Doğru tekrar bu sahneleri yeni davranışa dönüştürür. Somut bir plan çizelim. Her sabah tek bir beceri seç. 10 dakikanı yalnızca buna ayır. Net cümle kur. Dinleyerek yanıt ver. Gün bitmeden seçtiğin beceriyi 3 yerde kullan. Akşam tek cümleyle kendini değerlendir. Nerede aksadın? Hangi anda daha sakin olabilirdin? Bu döngü bağlantıyı güçlendirir. Üniversiteler bu yaklaşımı destekleyen çalışmalar yapıyor. Cambridge gibi kurumlarda görevli öğrenme ve dikkat yönetimi programları ders ile pratik arasındaki köprüyü kuruyor. Ama karar noktası yine sende. Çünkü sınıfta anlatılan bilgi eyleme dönüşmediğinde sönümlenir. Bilgi davranışla kalınlaşır. Kendine değer katmanın özünde iki sütun vardır. İlki irade ekonomisi. Enerjiyi sabah erken saatlerde en önemli işe yönlendirmek. İkincisi geri bildirim döngüsü. Deneme yapıp kısa bir yansıma ile düzeltmek. Bu iki sütun düzenli uygulanınca benlik saygın artar. Çevrenin algısı da dönüşür. İnsanlar senden tutarlı sinyal alır. Tutarlılık güven üretir ve kalıcı etkiyi doğurur. Peki unutulmaz olmak nasıl mümkün olur? Yüksek sesle konuşarak değil, temiz sinyal üreterek. Temiz sinyal düzenli yaşam ritminden doğar. Düşük glisemik bir başlangıç, net nefes, açık duruş ve gereksiz sözcüklerden arınmış cümleler. İnsanlar seninle konuşurken daha dikkatli dinler. Söylediğin az ama etkisi uzun sürer. Son bir çerçeve daha ekleyelim. Kendine değer katmak yalnızca kişisel bir hedef değildir. Çalıştığın ekibe, aile ilişkilerine ve bulunduğun topluluğa doğrudan katkı sağlar. Öğrendiklerini paylaşmak öğrenmeyi hızlandırır. Bir metni birlikte düzenlemek, bir sunumu prova etmek, bir çocuğun sorusuna sabırla eşlik etmek. Bütün bunlar davranışın kalıcı hale gelmesini sağlar. Artık tablo net. Okul temeli verir. Hayat ise ustalığı öğretir. Sabahı bilinçli kur. Ekmek ve şeker dengesini kontrol et. Işığı ve sesi ayarla. Gün içinde küçük sahneleri beceri provasına çevir. Akşam tek cümleyle kendini değerlendir. Bu ritmi koruduğunda değer katma bir alışkanlığa dönüşür. Alışkanlık kimliğinin bir parçası olur. Evrene hangi dalgayı yayıyorsun ve çevrenden hangi karşılıkları alıyorsun?
Bu soru soyut bir inanç değil. Sinir sisteminin ürettiği elektriksel ve ritmik desenlerin çevreyle kurduğu iki yönlü etkileşimin pratik bir ifadesi. Beyinde ölçülen dalgalar odak anında farklı, sakinlik anında farklıdır. Kalp atımı, nefes ritmi, kas tonusu ve ses tınısı bu dalgalara eşlik eder. Birlikte bir imza gibi dışarıya yayılır. Karşındaki bu imzayı yüz ifaden, sesinin temposu ve duruşun üzerinden okur. Bu okuma onun sinir sisteminde bir yankı üretir. Bilimde buna eş zamanlama ve duygusal yayılım denir. Eş zamanlama yalnızca insanlar arasında olmaz. Işık şiddeti ve rengi iç saati ayarlar. Düzenli ritimler nefes ve kalp atımını sakinleştirir. Gürültü ve keskin ışık tetikte kalma devrelerini sürekli uyarır. Senin iç ritmin bu sinyallerle an be an pazarlık eder. İç düzenin güçlüyse dış gürültüye karşı sinyal gürültü oranını korursun. İç düzenin dağılırsa aynı gürültü seni daha çabuk tüketir. Buradaki bilimsel çerçeve nettir. Sinir sistemi gelen verilere göre kendi ritmini günceller. Bu güncelleme davranışına, cümlene ve seçtiğin karar yoluna yansır. Evrene ne verirsen o gelir cümlesini bu açıdan okuyalım. Somut sinyaller gönderir ve somut karşılıklar alırsın. Duruşun açık ve nefesin düzenli ise sesin daha sıcak çıkar. Bu tını karşındakinin kas tonusunu ve yüz kaslarını gevşetir. Gevşeyen bir beden güvende olduğunu hisseder. Güven açık iletişim doğurur. Açık iletişim işbirliği fırsatlarını artırır. Fırsat artışı ise gelecekteki seçenek havuzunu genişletir. Günün sonunda kader dediğin şey, tekrar eden bu küçük döngülerin toplamından oluşur. Bu büyülü bir çekim yasası değil, sinyal ve yanıt döngüsünün birikimli etkisidir. Aynı ilke olumsuzda da çalışır. Uykusuzluk ve yüksek şekerle başlayan bir sabah dalga düzenini bozar. Sesin sertleşir, sabrın kısalır. Bu sinyal çevrede mikro yansımalar üretir. Yanıtlar da sertleşir. Gergin bir gün kendini doğrular. Bu yüzden sabah kurulumu tüm günün kader kapısıdır. Doğal ışık al. Nefesi burundan ve düzenli tut. Düşük glisemik bir başlangıç yap. İlk konuşmana net ve kısa bir niyet cümlesiyle gir. Göz temasını yumuşak tut. Sesini bir tık daha yavaşlat. Bu hamleler dalga düzenini hizalar ve karşı tarafta olumlu eşzamanlama başlatır. Bunun mistik bir kanıtı aranmaz çünkü ölçülebilir göstergeleri vardır. Beyin dalgaları dikkat ve sakinlik arasında geçiş yaparken kalp atımındaki değişkenlik dengelenir. Nefes ritmi ile konuşma ritmi uyumlanır. Yüz kaslarının mikromimikleri güven sinyali verir. Ayna nöron sistemleri bu sinyalleri hızla işler. İki sinir sistemi arası köprü kurulur. Köprü kurulduğunda ikna ve işbirliği olasılığı yükselir.
Bu olasılık artışı karar kalitesini ve sonuçların tutarlılığını besler. Kaderi etkileyen makas bazen çok küçük bir açıda başlar. Her sabah aynı saat aralığında doğal ışığa çıkmak, şekeri kısmak, 3 dakika ritimli nefes yapmak, ilk görüşmeye sakin ve açık bir tavırla girmek, gün sonunda tek cümleyle kendini değerlendirmek. Bu basit tekrarlar sinir sisteminin öğrenme devrelerine düzenli sinyal gönderir. Düzenli sinyal kalıcı değişim üretir. Kalıcı değişim çevreden gelen yanıtları dönüştürür. Dönüşen yanıtlar yeni yollar açar. Senin evrene verdiğin dalga böylece geri döner ve yolunu genişletir. Özet net. Evren seninle konuşur ve sen evrenle konuşursun. Bu konuşmanın dili dalgadır. Dalgayı bilinçle ayarladığında, tesadüf sandığın birçok iyi karşılaşma aslında hazırlanmış bir zeminin doğal sonucu olur. Bu zemin büyülü bir vaat değil, günlük ritmin akıllı bir tasarımıdır. Seni unutulmaz yapan iç düzeni kurdun mu? Peki bunu görünmez bir elde tıkayan şeyin çoğu kez kendi seçimlerin olduğunu kabul etmeye hazır mısın? Bugüne kadar konuştuklarımız yapılmaması gereken seçimleri gösteriyordu. Bir de istemeden yaptığın seçimler var. Zamanını kime ayırdığın, bildirimlere anında yanıt verip vermediğin, kendi planını başkalarının talebi için iptal edip etmediğin. Bunların her biri sinyalini bozar ve insanların gözünde bıraktığın izi zayıflatır. İlişkiler bu konuda belirleyicidir. Hayatımıza kattığımız arkadaşlar bir seçimin sonucudur. Aile ise yaşamın bize verdiği bir gerçekliktir. İkisine de aynı anda müdahale edemezsin fakat sinyalini koruyacak bir düzen kurabilirsin. Bunu kalp damarlarına yapılan anjiyo benzetmesiyle düşün. Duygusal damar sisteminde biriken tıkaçlar vardır. İhmal birikir, rol çatışması birikir, sınır eksikliği birikir. Sonra enerji daralır ve ses tonun sertleşir. Unutulmazlık yerini gürültüye bırakır. Duygusal anjiyo 3 adımda çalışır. Önce tıkanıklığı görünür kıl. Gün içinde kimle konuştuğunda nefesinin hızlandığını ve omuzlarının kasıldığını fark et. Hangi cümle seni hep savunmaya itiyor? Hangi saatlerde tartışma olasılığı artıyor? Ardından kanalı aç. Görüşmeye girmeden kısa ve düzenli nefes uygula. İlk cümleni net ve kısa kur. Niyetin saldırı değil, açıklık olsun. Son olarak stenti yerleştir. Bu stent sınırdır. Ne kadar süre konuşulacağı, hangi konulara girilmeyeceği, hangi konuda düşünmek için ara verileceği. Sınır her seferinde aynı kararlılıkla korunursa kanal açık kalır. Eş ya da sevgiliyle olan döngülerde amaç kazanmak değildir. Amaç düzeni kurmaktır. Gergin anlarda tek duraklama cümlesi seç. Şu anda sakin değilim, birazdan konuşalım. Sonra planlı paylaşım penceresi oluştur. Günün belirli bir zamanında gündem konuşulur ve kapanır. Gün boyu küçük mesajlarla konuyu canlı tutmak yerine belirli bir alanda derli toplu konuşmak stent etkisi yapar. Son olarak değerler sözleşmesi yaz. Kısa ve somut cümleler olsun. Ses yükseltmeyiz. Birbirimizin sözünü kesmeyiz. Karar çıkmazsa erteleriz. Bu sözleşme tartışmanın hızını düşürür ve saygıyı yükseltir. Aile ile olan gerilimlerde amaç kökten değiştirmek değildir.
Amaç temas biçimini düzenlemektir. Ziyaret süresini kısaltmak. Kırılgan konulara girmemek. Ortak bir faaliyete odaklanmak. Bunlar mesafe ve odak aracılığıyla sinyal gürültüsünü azaltır. Kişi değişmese bile etkileşim kalitesi artar. Bu da saygın duruşunu görünür kılar. İstemeden yaptığın seçimler çoğu zaman zamanın dağılmasıyla ortaya çıkar. Her mesaja anında yanıt vermek, her davete evet demek, her itirazı o anda çözmeye çalışmak. Bunlar dalga düzenini bozar ve seni yorucu bir insan izlenimine sokar. Seçimi görünür kıldığında güç geri gelir. Yanıt vermek için pencere belirlediğinde odak korunur. Erteleme değil, tasarım yapmış olursun. Unutulmazlık gürültüsüz bir sinyal işidir. Sinyali temizleyen ise seçim disiplinidir. Tıkanıklık açıldığında ses tonun yumuşar ve kelimelerin daha net duyulur. İnsanlar senden tutarlılık alır. Tutarlılık saygıyı büyütür. Seçimlerin yerini buldukça iç düzen, dış dünyaya doğru bir akış kazanır. Sen değiştiğinde çevrenin yanıtı da değişir. Kader dediğin yol böylece yeniden çizilir. Bugün attığın küçük bir seçim, yarın büyük bir kapıyı açar. İlişkilerde anjiyo yapabildiğinde hatırlanmak için bağırmana gerek kalmaz. Varlığın kendi başına konuşur. Stoacılar 2000 yıl önce hayatlarını düzene koyarken senin kadar şanslı değillerdi. Yolculuk zor, bilgiye erişim sınırlı, geri bildirim yavaş ilerliyordu. Onlar taşın üzerine sabırla kazıdıkları ilkelerle bir düzen kurdu. Bugün ise aynı ilkeleri kurmak için elinde benzersiz bir kolaylık var. Günümüzde tek dokunuşla bir kitaplık dolusu veriye ulaşabiliyorsun. Bir dönemde öğrenilecek bilgiyi tek bir içerikte tarayabiliyorsun. Deneyimini hızla ölçüp anında düzeltebiliyorsun. Bu konfor doğru kullanıldığında iradeyi zayıflatmaz. Aksine iradenin kaldıraç gücünü büyütür. Bu seri boyunca tabağındaki seçimleri düzenledin. Sabah ritmini netleştirdin. Beyin dalgalarının nasıl senkron tuttuğunu ve çevrenin buna nasıl karşılık verdiğini gördün. Şimdi bu çerçeveyi modern imkanlarla birleştir. Bilgiye hızlı erişim sadece okumak için değildir. Davranışını ayarlamak içindir. Sabah ışığını almak için hatırlatma kur. Şeker isteği yükseldiğinde kısa bir nefes ritmine geç. Ekran parlaklığını belirli saatlerde otomatik düşür. Bu küçük ayarlamalar sinyal gürültü oranını yükseltir. Duruşun ve cümlelerin daha temiz bir frekans üretir. Stoacı duruş bir slogandan ibaret değildir. Seçimlerini sadeleştirmek, tekrar eden küçük adımları kararlılıkla sürdürmek ve dış koşullar değişse bile iç ritmi korumaktır. Modern çağ sana iki önemli destek sunuyor. Birincisi ölçebilirlik. Uykunu, odağını, okuma süreni, yürüyüş adımlarını takip edebilirsin. Ölçülen şey iyileşir. İkincisi hız. Bir hatayı fark ettiğinde ertesi gün değil aynı gün düzeltebilirsin. Bu hız doğru yönde olduğunda ilerlemeni katlar. Unutulmaz olmak yüksek sesle konuşmak değil.
Temiz sinyal üretmektir. Temiz sinyal düzenli sabah, düşük glisemik seçimler, yumuşak nefes ve net cümlelerle oluşur. İnsanlar senden kararlı ve sakin bir ritim aldığında saygı duyar. Saygı güveni büyütür. Güven kalıcı etkiyi doğurur. Modern araçlar bu ritmi korumana yardım eder. Fakat yönü yine sen belirlersin. Hangi içeriği tüketeceğine, kiminle konuşacağına, hangi saatlerde susup hangi saatlerde üretime döneceğine sen karar verirsin. 2000 yıl önceki bir filozof bir mektubu aylarca bekliyordu. Sen bugün tek bir dokunuşla dünyanın farklı yerlerindeki araştırmalara ulaşabiliyorsun. Bu hızlı erişim seni yüzeyde bırakmasın. Öğrendiğini hemen küçük bir davranışa çevir. Bugün tek bir görüşmeyi daha sade bir cümleyle başlat. Bugün bir öğünü ekmeksiz ve şekersiz kur. Bugün akşamı ekran ışığını kısarak kapat. Bu üç seçim biriktiğinde yarın sabah dalgan daha net, sesin daha berrak, bakışın daha kararlı olur. Konfor bir tuzak olduğunda dikkati dağıtır. Doğru kullanıldığında ise disipline hizmet eder. Sen artık hangi tuşa ne zaman basacağını biliyorsun. İç düzeni kurdun. Çevrenin sinyallerini okudun. Küçük adımların kader dediğin toplamı nasıl değiştirdiğini gördün. Şimdi modern çağın imkanlarını birer destek kolu gibi yerleştir. Basit planını koru. 2000 yıl önce üç farklı hayat. Bir imparatorun gece defterine düştüğü kısa notlar. Bir öğretmenin dar bir odada öğrencilerine aktardığı tutum dersi. Bir devlet adamının sürgünde seçtiği sade ölçü. Bugün aynı özü elinde çok daha güçlü araçlarla taşıyorsun. Bilgiye anında ulaşıyorsun. Ölçebiliyor ve hemen düzeltebiliyorsun. Bu bölüm onların bıraktığı mirası bugünün imkanlarıyla somut bir düzene çevirmen için yazıldı. Önce temel ilke. Dış koşullar sert olabilir. Seçim yine sende. Sabahı nasıl kurarsan günün çizgisi öyle gider. Düşük glisemik bir başlangıç yap. Doğal ışığı içeri al. 3 dakika ritimli nefes uygula. İlk konuşmana net bir niyet cümlesiyle gir. Bu 4 adım sinyalini temizler. Temiz sinyal ise gün içinde karşılaşacağın her sahnede sana alan açar. Şimdi 3 sahneyle ilerleyelim. Birincisi güç anı. Toplantı, mülakat, aile içi karar. Söz almadan önce tek bir nefes döngüsü yap. Cümleyi kısa ve hedefe yakın kur. Gereksiz sözcükleri çıkar. Böyle yaptığında karşındaki kişinin kas tonu gevşer, dinleme penceresi açılır. Bu bir rastlantı değil, sinyal ve yanıt döngüsünün doğal sonucudur. İkincisi gerilim anı. Eleştiri geldi. Eski alışkanlık hemen savunmaya çağırır. Bu çağrıyı duy ve bir cümlelik tampon koy. Duydum, not ediyorum, düşünüp döneceğim. Sonra konuyu planlı bir pencereye taşı. Kısa süre, net başlık, saygılı ton. Böylece tartışma gün boyu dağılmaz, belirli bir alanda çözülür. Sınır stent gibi çalışır, kanal açık kalır. Üçüncüsü yorgunluk anı.
Öğleden sonra odak düşer, tatlı isteği yükselir. Önce ışığı ayarla. Ardından 2 dakika burundan düzenli nefes. Su iç, proteini ve lifi artır. Bu küçük kombinasyon dalga düzenini hizalar. Yeniden karar kalitesine dönersin. Günün kalan kısmı kontrolüne girer. Bu yaklaşımı Stoacı üçlünün rehberi gibi düşünebilirsin. MarcusAurelius sabah defterinde kendine hatırlatma yazardı. Sen günün ilk 10 dakikasını düşünce temizliğine ayır. Epiktetos tutumu seçmenin özgürlüğünü öğretirdi. Sen gerilim anında tepkiyi değil, cevabı seç. Seneca sadeleşmenin zekasını savunurdu. Sen cümlelerini kısalt, programını hafiflet, odak işine yaklaştır. Burada büyülü bir iddia yok. Ölçülebilir bir yol var. Uykunun düzeni, ışıkla temasın, nefes ritmin, tabaktaki seçimlerin ve cümle mimarin birbirini besler. Zincirin her halkası küçük görünür ama toplamda kimliğini taşır. İnsanların gözünde saygı böyle oluşur. Unutulmazlık ise gürültüye değil tutarlılığa dayanır. Tutarlılık her gün tekrarlanan az ama doğru adımların birikimidir. Günün sonunda kendine tek cümle sor. Bugün hangi sahnede iç düzeni korudum? Yanıtın ne kadar somutsa yarın o kadar hızlı ilerlersin. Çünkü öğrenme kısa döngü ister. Bugün öğrendiğini bugün denersen sinyalin kalınlaşır, duruşun değişir, sesin netleşir, ilişki kaliten yükselir. Fırsat kapıları sakin ama kararlı biçimde açılır. Stoacı miras senin için artık uzak bir hikaye değil. Elinde bir harita var. Sabahı bilinçle kur, gerilimde cevabı seç. Akşam tek cümleyle değerlendir. Bu üçlü ritmi koruduğunda içeride kurduğun düzen dışarıda yankı bulur. İnsanlar seni sesinden çok varlığınla hatırlar. Ve uzun süredir aradığın şeyin karmaşık bir sır değil, düzenli bir tekrar olduğunu görürsün.